Merhaba arkadaşlar, kelime öğrenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Die Pommes frites. Die Pommes frites. Bu patates kızartması anlamına geliyor. Patates kızartmaları. Die Kinder essen Hähnchen mit Pommes frites. Çocuklar patates kızartması ile tavuk yiyorlar. Çocuklar patates kızartması ile tavuk yiyorlar. Die Post. Die Post. Postane demek. Wo ist die Post bitte? Wo ist die Post bitte? Postane nerede lütfen? Ist Post da? Ist Post da? Posta var mı? Posta burada mı? Gibi bir şey demek istiyor burada. Yani demek ki die Post postane ve posta anlamlarında kullanabiliriz. Die Postleitzahl. Die Postleitzahl. Posta kodu demek. Wie ist Ihre Postleitzahl? Wie ist Ihre Postleitzahl? Posta kodumuz nedir? Posta kodunuz nedir? Das Praktikum. Das Praktikum. Ich mache ein Praktikum bei Siemens. Ich mache ein Praktikum bei Siemens. Ben Siemens'te staj yapıyorum. Das Praktikum staj demek. Ben bei Siemens'te bir staj yapıyorum diyor. Die Praxis. Die Praxis. Muayene demek. Die Praxis ist ab 8 Uhr geöffnet. Die Praxis ist ab 8 Uhr geöffnet. Muayene saat 8 itibariyle açık. Muayene 8 itibariyle açık. Der Preis. Der Preis. Fiyat demek. Pluralı die Preise. Die Preise. Fiyatlar. Die Preise sind hoch. Die Preise sind hoch. Fiyatlar yüksek. Das Problem. Problem demek. Die Probleme. Problemler. Mein Problem ist die Sprache. Mein Problem ist die Sprache. Benim sorunum dil. Benim sorunum dil diyor. Der Prospekt. Der Prospekt. Pluralı die Prospekte. Die Prospekte. Broşür demek bu. Normalde hani ilaçların içinde bir prospektüs vardır ya. Bu anlamda da kullanabiliriz. Ama broşür anlamında da kullanılabilir.
Bitte schicken Sie mir einen Prospekt von Ihrem Hotel. Bitte schicken Sie mir einen Prospekt von Ihrem Hotel. Lütfen bana otelinizin bir broşürünü yollayınız. Die Prüfung. Die Prüfung. Sınav demek. Die Prüfung ist am Montag um 8 Uhr. Die Prüfung ist am Montag um 8 Uhr. Sınav pazartesi saat 8'de. Sınav pazartesi saat 8'de. Die Prüfung sınav. Pünktlich dakik demek. Pünktlich dakik. Der Bus fährt pünktlich um 8 Uhr. Der Bus fährt pünktlich um 8 Uhr. Otobüs saat 8'de dakik gider. Yani tam 8'de kalkar otobüs demek istiyor. Herr Müller ist immer pünktlich. Herr Müller ist immer pünktlich. Bay Müller her zaman dakiktir. Yani bunu bir karakter özelliği de kullanabiliriz olarak da kullanabiliriz. Herr Müller ist immer pünktlich. Şimdi sizlere bir örnek yazacağım. Bunu sizlerin çevirmenizi isteyeceğim. Evet. Es ist wichtig, dass Sie pünktlich sind. Bunu yorumlarda çevirmenizi istiyorum arkadaşlar. Çevirebilenler yazsın, çeviremeyenler yine yazabilir. Ben bunun çevirisini sizler istediğiniz takdirde yorumlarda belirteceğim. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Bunun gibi sorular istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gereksiz buluyorsanız bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.